Ben Arnisa'yı yenemeyeceğim, anladım. Tamam, başarılısın. Tamam, Şakir'i geçmek mümkün değil. Kara kedi olarak saygılarımı sunuyorum.
Yazıklar olsun baba.
Ve abi yeşil değil ya. Of ya. Ya böyle bir şey yok aslanlar ya. Ne oldu Arnisa?
<laughs> Taktiğimi kullanmaz.
Sen neyle uğraşıyorsun? Sen neyle uğraşıyorsun?
Şu anda kocaman bir tahtanın üstünden geçiyorum. Plankın üstünden.
Tamam sonra Allah'ım ya.
Şimdi değişik kapılardan gidiyorum. Wow. İşte benim beklediğim macera lavları. Buru buru papuru buru buru papuru bu papuru bu pa pa pa. Aha, Şişko Hoca burada. Baba şu şişko patates hocaya bak.
Aha. Abi ne yapıyor Arnisa'cığım? Kimin? Şakir'in hocası mı o?
Evet.
Şakir'in hocası mı? Abi geçeceğim ya. Abi büyük hırs yaptım. Allah'ım ya Rabbi.
Şişko patates çocuğun saçını çekiyor.
Arnisa Nisanur bile abi diyor yani, ne kadar salaksın, geçemedim bir yeri diyor. Abi öyle demiyor tabii de bak ya. Of, Nisa beni bekleme git ya valla.
Ben nereden geçeceğim?
Nisanur 123. Nisanur 123 beni bekleme var ya.
Nereden?
Ben harbiden harbiden noob'um ya.
Oho, onun kolundan mı geçiliyor? Aha.
Aa, pastel de beni bekliyormuş.
Oha.
Hadi pastel gelin ya dostlarım ya. Sağ olun. Ben de var ya arkalardan bir grupla geliyorum abi.
Harika babamın.
Arkadaşlarıyla biz geliyoruz değil mi Arnisa'cığım?
Harika.
Arnisa. Abi hadi gelin aslanlar. Aslanlar gelin. Abi nereden geçeceğiz? Portaldan geçiliyor burada. Aslanlar bekliyorum. Portaldan sizi bekliyorum. Öldük diyor. Pastel bekliyorum sizi, bekliyorum gelin. Abi Arnisa bana 10 bölüm fark falan mı attı? Bana mı öyle geliyor?
Fark atmış olabilirim.
Resmen fark atmışsın.
Evet.
Arnisa bitmiyor mu oyun ya? Ne dedeymiş arkadaş? Neneden kaçmaktan daha zormuş bu ya.
Ne? Dede bence daha zordur. Adı üstü dede.
Ben ya ne bileyim, neneden dededen daha kolay mı kaçırıyordu? Bana mı öyle geliyor?
Nene daha kolay bence.
Hadi bakayım. Oha diyor biri. Allah ne oluyor? Oyuna ne oldu ya? Ben de oyundayım aslanlar.
Baba şu oyunun yapımcısı. Aha şimdi beni robot dişli kocaman sinirli bir canavar yiyecek.
Arnisa'cığım 22.
<laughs> Özür dilerim bedenim.
bölümdeyim. 22. bölüme geldim. Abi gidiyorum.
Allah koca insanı koca öğret.
Arnisa siyahlara mı değineceğiz bir yerde işte? Sen neredesin? Abi bir kaçamadın okuldan sen de ha. Nasıl Şakir'miş bu? Hiç uyanıklık yok.
Baba oyunun suçu. Oyun çok hızlı. Ha şimdi de yüzme.
Ayşe diyor ki ne zor bura diyor. Aynı benim takıldığım yerde takılmış. Ayşe ora çok zor ya. Abi sen daha ne zor yerler var. Arnisa'ya bakma. Arnisa aldı birinciliği gidiyor şu anda. Aldır kürdür birinciliği kimseye bırakmıyor Arnisa.
Tamam şimdi.
Arnisa oyun başladığından beri bir grupla birlikte İlayda'yı bırakmış geride. Abi yok geçemeyeceğim yani. Oluyor çok geç Arnisa'cığım. Arnisa ya ben seni seyredeceğim abi. Bırakıyorum ya. Vallahi bırakıyorum. Arnisa'yı izleyeceğim aslanlar. Ben Arnisa'yı yenemeyeceğim anladım. Tamam başarılısın. Tamam Şakir'i geçmek mümkün değil. Kara kedi olarak Saygılarımı sunuyorum abi. Abi ne oldu?
Oyun kendisi yandırdı.
Abi Şakir de giymiş okul kıyafeti mi? Takım elbise mi? Ne o öyle ya? Okul kıyafetini. Abi nereden kaçıyoruz?
Takım elbise.
Nereden kaçıyoruz? Nereden?
<laughs> Şuradan şuradan.
Nereden kaçıyoruz? Hop.
Aha, matematik.
Abi. Abi bir kaçamadık ya.
Evet. Bölme 4 eşittir 7 eşittir.
Abi bir kaçamadık ya.
Matematik. Öğretmenim cetvelde kaç? Oo.
Arnisa'cığım bu nedir ya? 2, 5, 8, 0 ve ova. Arnisa'yı seyredeceğim aslanlar. Arnisa'yı izlemek daha zevkli. Ben geçemiyorum, en azından Arnisa geçiyor. Arnisa'yı izlemek daha güzel bence. Arnisa patır patır hallediyor. Biz de burada video değil diyorum hemen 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 hemen.
Video mu diyorlar?
Video değil diyorum aslanlara ve
Video değil.
abi bugün video var diyorum. Video az sonra diyorum. Bir video daha çekeriz.
Aha! Öğretmen. Oh no! Çocuk okulundayım. Bu da 1 artı 1 eşittir diyor.
Ne oluyor ya?
Bilgisayarda da bir şey açık değil. Çocuk okuluna gelmişim. Aha.
Abi bu ne dede bir...
Pas pas adamla.
Ha bu dededen kaç değil, okuldan kaç ya. Dede nereden çıktı ya? Dede deyip duruyorum ben ya. Abi iyice kafayı yedim ha ben.
Babam kafayı yedi herhalde.
Harbiden yemişim yani ha. Ben dededen kaç oynuyor zannediyorum.
Babam oyun yüzünden kafasını yedi.
Ha,
Şok şok şok. Yeni haber.
ciddi ama ya.
<laughs>
Harbiden ben dede değil zannediyorum.
Aa bak şimdi de sıra... Aa!
Ah işte oh be.
Tam tam tam.
Arada Arnisa'nın yanmasını da seviyorum.
Sorun değil. Sorun değil. Sorun değil.
Evet Arnisa'cığım.
Hop.
Videoda değiliz.
Hop. Aslında videodayız ama aslanlar söylemiyoruz çünkü bu bir arnisa yapsana.
Aynen. Aynen. Videonun sonunda da ben ödül kazananların listesini sana kenardan söylerim.
Baba ama video olduğunu anlarlar.
Yok işte o zaman oyunun sonunda söyleyeceğim. Zaten server dolu.
Sonra videonun bittiğini anlarlar. Videoda bize
Evet. Evet Arnisa'cığım.
kesinlikle bunlardan birisinin içine giriliyor.
Ne oluyor abi? Kaçış yok mu ya?
Bunlardan... Ah, bak şu dolap, şu dolap. Tamam, şimdi bu kutuların üstünden geçiyorum arkadaşlar. Ve bu oyun hiç bitmiyor. Oo, su şişeleri. Hem de kırmızı. Aa, bunlar da kartlar.
Ben yazıyorum. Video değil dedik ama diyor. Hem de 20 Robux ödüllü diyorum.
Hangi video? Ha, bu video mu?
Arnisa yapsana video olsun.
<gasps> İtiraf etti.
Arnisa yapsana <laughs> İtiraf ettim. Herkesten izleyecektik.
Video olduğunu ve
Yazıklar olsun baba.
ödüllü. Ben ödülleri alanları açıklıyorum Arnisa'cığım. Daha ödül bu saatte bunlar alacak. Arnisa, İlay, Arnisa zaten yok. İlayda, Rehin Yağmur, Nisa, Pastel Game, İrem Yağmur, Kayra, Melatuana, Formani, Ayşe, Adanurcaz, Göksu, İbo, Boga, Çağla ve Mole YT1 ödüllerini kazandı. Benim aklımdan geçmişti diyor.
Tamam.
Zeki kızsın diyorum. Aynen. Arnisa'cığım zeki kızsın diyorum. Zeki kızsın diyorum. Evet Arnisa'cığım. Ben aslanlarla bir yandan yarışırken Arnisa herhalde 100 bölümlük oyunun...
Babam itiraf etti. Şimdi ben pro moda geçiyorum.
Aynen ben... Arnisa'cığım zaten daha ne moda geçeceksin ya. Ben daha ne moda geçeceğim. Bana öyle bin bu kadar fark attın ki. Yakalama şansım yoktu. Ben zaten durdum orada. Aynen Arnisa'cığım. Aslanlar bu video o.
Ya babama inanmıyorum. Saklayacak. Bir daha video değil videolarını yapmayacağım.
Arnisa'cığım söyledik ama bak başta herkese video değil dedik. Çıkabilirlerdi. Çıkmadılar ki. Seninle oynamayı tercih ettiler. Tamam mı Arnisa'cığım? Hem de ödül kazandılar. Hem de 20 Robux ödül kazandılar.
Zaten aslanlar beni çok sevdiği için her zaman oynamak istiyorlar.
Aynen. Biz de aslanlar çok seviyor.
Ben de onları çok seviyorum.
Aynen.
Kalbimle seviyorum.
Aynen. Bu Şakir okuldan kaçamadı. Bu Şakir mi işi bilmiyor acaba?
Hayır, biliyor.
Aynen.
Allah. Yanlış tarafa geldim. O mu?
20 Robux kazandı diyorum.
Zor.
Ben aslanlara
<laughs>
daha yeni gelen biri de olsa ya da çıkan biri de olsa ödülünü aldı. Yeni gelen de ödül alamayacak Arnisa'cığım. Ve aslanlar, aslanlar, aslanlar. Arnisa'cığım ne yapıyorsun?
Aslanlar, aslanlar.
Kaç bölünmüş abi? Arnisa farkı aldı gidiyor. Tepelerdeki yarışı ben son durumu söyleyeyim. Arnisa, İlayda, Rehin Yağmur ve Nisa. Nisa o bayağı geride kalmış.
Wow, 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 wow.
Aa, sen varsın Arnisa diyor. Abi. Abi. Hadi bakalım Arnisa'cığım. Hadi bakalım.
Geçiyorum.
Abi okuldan kaçmak bu kadar zor mu? Kaç bölünmüş bu ya?
54'ten fazla.
Abi bu oyunun sonunda ne varmış? Acayip merak ettim ha.
Kesinlikle 55'ten.
Güzel bir şey olmalı abi ya. Böyle var ya bu kadar oyna oyna.
Hayır baba, yine şu oyunun yapımcısı, nenenin falan filan yapımcısı var ya, sonuna her zaman böyle şeyler falan filan koyuyor ve kendi oyunlarından gösteriyor.
Anladım.
Adamın oyunun sonunda bir şey yok.
Harbi mi ya? Arnisa sen buralar nasıl geçiyorsun ya?
Valla ben bu oyunu biliyorum, oynamıştım.
Arnisa'cığım sen maşallah sana. Ben sana harbiden var ya.
Sonu saçma sapan.
Abi Şakir bile yoruldu artık ya. Ha da gitti herhalde. Kaçtık. Kaçtık, kaçtık, kaçtık.
Yorulmadım ki.
Bence kaçtık. Bence kaçtık abi. Yok ya. Abi okulun dışına anca çıkabildik yani. 50 bölümde okulun dışına çıktık. Bahçeyi de bir 100 bölümde falan açarız. Ondan sonra. Abi bu ne? Nasıl bir okulmuş burası ya?
Herhalde özel okul ya da yatılı okul.
Yok abi özel. Evet diyorum Arnisa'cığım. Evet diyorum.
O.
Aslanlar sorular soruyorlar. Arnisa'cığım. Abi ya.
Ama ya, ama ya. Bak burası zor vallahi. Beğendim. Beğendim, zor.
Zor yerleri sever misin?
Severim. Severim.
Öğretmenden kaçamayacağız böyle giderse ya.
Vallahi.
Harbiden var ya. Abi çok merak ettim ya.
Baba sonu kötü. Ben oynadım bu oyunu.
Abi oyun ben sonunu merak ettim abi.
Baba önceden hatırlıyorsan bunun videosunu çekmiştik.
Bunun değil Arnisa'cığım, başka bir tane okuldan kaçacakmıştık. Bu yeni. Kesin.
Baba bak bir şey diyeceğim.
Aslanlar videolarımızdan bakabilirler.
Bu parkı hatırlıyorum. Ben bu parkı hatırlıyorum.
Allah Allah.
Vallahi bu parkı
Ben niye hatırlamıyorum? Sen oynadığın için hatırlıyor olabilir misin acaba hanımefendi?
oynadığım için değil.
Arnisa'cığım sen 62 olmuşsun. En yakının 54'te kalmış. Ne yapıyorsun sen böyle ya?
Bilmem.
Abi vallahi bilmiyorum Arnisa, bir şeyler yaptığın kesin de.
Proluk mu yapıyor?
Hop.
Hacker mıyım?
<laughs> Hayır o kadar da değil Arnisa'cığım ya.
<laughs> Hacker hacker.
Hayır Arnisa'cığım hayır.
<laughs> O zaman buraları nasıl geçiyorum gözünün önünde?
Ha şimdi yanacaksın zaten. Ha yandın. Yandı yandı. <laughs> Arnisa'yı. Arnisa'cığım artık videolarımızı aslanlara da soralım ayrıca.
Vallahi. Aa baba bitmek üzere.
Çok iyi. İnşallah. Arnisa'cığım videolarımızda artık aslanlara da soralım. Yeşil perde olsun diyorlarsa yeşil perdeli çekeriz, tamam mı? Ben videoda sorarım onlara hatta.
Tamam.
Abi, abi, abi.
Tamam.
Neymiş bu ya? Abi okuldan kaç. Efsane zormuş bence ha. Hani ben mümkün değil buraları geçemezdim.
Tamam. Oha. Bitti sanıyordum.
Arnisa
Hala var. Baba şuna bak.
o ne ya? Diyorum ya sana zaten bir 100 bölümde okulun dışından ancak kaçarız yani. Ama yapanın ellerine sağlık, güzel yapmış.
Şimdi
Oyunu ben grafiklerini falan sevdim.
vallahi.
Şakir'in sansına.
Şansına mı?
Evet.
Şansına.
Yey geçtin diyor. Ayşenaz daha şu 13. bölümü mü geçmeye çalışıyordu? Cidden ha. Arnisa kaçtasın diyorlar. Aslanlar kanalda yazıyor. Ben yazı vereyim. 64'te Arnisa. Arnisa 64'te 65 oldu.
65 diyelim.
Abi bu nedir ya? Abi sonsuz parkura döndü ha.
Spam point'umu çekmedim. Spam point'im çekilmiyor.
Tamam Arnisa'cığım çekilmesin. Bir dahaki spam point'e çekeriz.
Şuralardan geçmeliyim çünkü ölürsem 64 de oluyor.
Ha spam point'i durdu Arnisa'nın.
Allah.
Bir yerde basmadım büyük ihtimal. Bence öl hemen.
Allah.
Öl hemen öl. Bir yerde basmadın, spam point'ini çekemedi Arnisa'cığım. Bak ta nerede kalmış.
Arkamdan geldi.
Nerede kalmış gördün mü ama?
Gördüm.
Kaç bölüm ileri gitmiştin, geriye geldin.
Evet işte checkpointlerini yak Arnisa'cığım. Buraları geçmiştin sen ya. Hem de geçeli ne kadar olmuştu ya.
Evet.
Spawn pointleri almaya çalış Arnisa'cığım. Dikkat et. Spawn pointlere basmadan geçiyorsun. Ondan sonra sıkıntı. Allah iyi toparladın ha. Sana.
<sighs> Tamam geçiyorum. Aynı yere gelmek üzereyim.
Aynen Arnisa az önce.
Gitmeye devam ediyorum. Şu anda ağlayacağım şimdi.
Hadi bakayım Arnisa.
Baba bu 100 değil 200 de biter.
Vallahi bence yüzü bulacak gibi. Bir net bir yüzümüz var da temiz. 65'ten 66'ya geçiyoruz ama arada hiç checkpoint görmedik ya. Checkpoint gördün mü sağda solda? Sen bastın mı yerlerde? Ha, şurada var, tamam bas bas bas. İşte bu, tamam güzel. Buraya aldık checkpoint'imizi.
Burası pro. Yani herkes yapar burayı.
Arda Arnisa'cığım. Şurası biraz zordu bence.
Ne? Burama.
Şura biraz inceydi ya. Zora benziyordu. Abi bayağı çektik. Belki bunu iki bölüm yapabiliriz değil mi Arnisa'cığım?
Kesinlikle doğru.
Sen o zaman... Evet. Abi bayağı uzunmuş oyun ya. Abi şuraya bak ya. Adamlar neler yapmışlar. Var ya.
Herhalde bunu bir kişi yapmadı.
Yapmamışlar abi. Sonsuz parkura dönmüş resmen bu ya.
<gasps> Bitti.
Aa da geldik.
Aha da bitti.
Ödülü de al, ödülü de al. Bak. Badge'i de açacak mı?
Hı?
Bak Badge'i de açıldı. Bu oyunu oynamamışsın. Arnisa'cığım şimdi ne diyeceğiz aslanlara?
Woo.
Oyun nasıldı?
Bekle dur bir saniye.
Oyun nasıldı? Tamam al hadi bir şeyler al biliyorsun sen hadi. Ne diyeceğiz Arnisa'cığım aslanlara?
Aslanlar çok seviyorum. Videomu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz, bay bay. Ölerek gidiyorum.